Peki bu yolculuk nasıl başladı? Ben biliyorum ama hani hepimiz bilelim istiyorum.
Evet.
Ki üniversite sınavına neden radyo televizyonu tercih ettin o zaman? Bunda böyle bir hedefin var mıydı?
Şimdi Metin'cim biliyorsun bizim üniversite sınavına girdiğimiz yıl 91.
Bunları dinlemek isterim.
Ya benim.
Evet, evet.
O dönemki sistem 20 tercih yapıyorduk. Aldığımız puana göre sıra hangi puanımız Türkçe matematik ya da Türkçe sosyal nereyi tutuyorsa oraya yerleşiyorduk.
Yerleşiyor.
Yani şimdiki gibi değildi. Benim aslında Gazi Üniversitesi İletişim Fakültesi ilk tercihim değildi. O zaman Basın Yayın Meslek Yüksekokulu'ydu. Ben okurken hatta İletişim Fakültesi oldu. Yani puan beni biraz bu bölüme itti. Hiç bir hatırlıyor musun ya Metin'cim ben çok büyük bir gazeteci olmak istiyorum filan demedim hiçbir zaman.
Hayır. Hayır.
Çünkü öyle bir hayalim yoktu.
Şimdi Türkiye'de aldığı eğitimi ve mesleği uygulamayan, eğitimin gerektirdiği mesleği uygulamayan büyük bir kitle var.
Çok insan var.
Çok. Yani oranlar şey gibi, yani 100 kişiden 17'si sadece eğitimini aldığı mesleği yapıyordu.
Evet. Evet.
Çok doğru da bir şey değil bu elbette. Maalesef. Ama fakülte yıllarında daha öğrenciyken alanda, sahada çalışmaya başladın.
Evet.
Biraz onlardan bahset.
Tabii ben üniversiteyi kazandım.
Çünkü bu yolunu açtı aslında.
Madem kazandım, ya sevdim de bir taraftan ama şunun altını çizmekte fayda var.
Evet.
Yani şimdiki medya düzeni çok farklı. Yani 91 yılında zaten televizyon sayısı bu değildi.
Evet.
Özel televizyonlar 88-89'dan itibaren Kanal 6 ile başlayan, Star'la başlayan bir dönemdi.
Evet. Evet.
1 ya da 2 ya da 3'tü.
Evet. Evet.
Televizyon sayısı TRT dışında.
Evet. Evet.
Ben evet kamera taşıyarak 91'de üniversiteye girdim. 2 ay sonra özel bir ajansta bildiğin kamera taşıyarak, kablo taşıyarak bir tanıdığımızın vasıtasıyla girmiştim.
Evet.
Mesleğe de öyle başladım. Yoksa okulu bitirdikten sonra değil. Ama 2 ay sonra başladım. O 1 ya da 2 yıl kadar sürdü. 93 yılıydı. Kanal 6 o dönem kapandı gitti artık ama orada stajyer muhabir olarak başladım. Burada adını anacağım Aydoğan Kılınç bana mesleği öğreten isimdir. TRT'de eskiden çalışan, hala mesleği bıraktı ama hala Ankara'da hayatına devam eden benim meslek büyüğümdür. Bir gün yanına oturdum Metin. Böyle bakıyorum nasıl haber yazıyor. Haber nasıl yazılır? Şimdi gazete farklı, televizyon haberi farklı biliyorsun.
Evet. Evet.
Bu cümleyi söyleyeceğim. Dün gibi aklımda. Şimdi kam spiker deriz biz. Hani spikerin okuduğu, sonra da VTR bant girer, pas atar banta.
Evet. Evet.
Şimdi kam spikeri yazarken Aydoğan abi takıldı. Yani duruyor. Duruyor böyle. Ya bazen kelimeleri, cümleleri bulamazsın. Haberde şuydu. Adamın bir tanesi de Milli Piyango çıkmış. Hanımı filan boşamış, yuva dağılmış. Şimdi kama yazacak. Ben dedim ki o an aklıma geldi yani. Dedim ki milyonlarca insana umut olan Milli Piyango bir yuvayı dağıttı dedim. Tamam mı?
Evet. <laughs> 93'te.
93. Döndü böyle bana baktı.
Aferin, yazıyorum ben bunu dedi. Yaz dedim. Öyle çıktı o bültene o. Sonra sağ olsun hiç ilgisini benden eksik etmedi. İşte canlı yayın nasıl yapılır, televizyon haberi nasıl yazılır, soru nasıl sorulur sokakta, röportaj nasıl yapılır.
Evet.
Sonra devam etti, benim Kanal 6 ile başladı. Farklı kanallarda muhabir olarak devam etti. 2001 yılıydı Metincim, ATV. O dönemki ATV ama şimdiki ATV değil.
Evet.
Ali Kırcalar, Yılmaz Özdiller, işte Korcan Kararlar.
Evet.
3-4 yılım orada geçti. 2001'den 2002'den özür dilerim 7'ye kadar. O dönem Fox TV kuruldu. Şimdi Now ismi.
Evet.
2007'nin Ocak ayında ben Fox'a başladım. 2019'a kadar bir 12-13 yıl kadar orada işte siyaset takip ettim hep.
Evet. Evet.
Böyle muhabir olarak devam ettik. Arada İstanbul'a gidip gelmeler, haber sunmalar ama bunlar kalıcı değildi. 2019'dan sonra da yine farklı kanallarda bulundum. Halk TV'de bulundum.
Evet.
En son Sözcü Televizyon'un Ankara ofisini ben kurdum. Yine sevgili Yılmaz abilerle ama o işte açıldıktan bir hafta kadar sonra ayrıldı. Herkesi de şok etti. Bakalım mesleğe devam edeceğiz. Hangi adreste nasıl olur? Bundan sonra da yaşayacağız, göreceğiz yani.
Umuyorum güzel şeyler olacak.
İnşallah.
Elbette alanında değerli bir meslek erbabı olarak çok büyük emeğin var. Çok büyük. Yani işin mutfağında da var, kamera önünde de var. Çok yüksek bir deneyime sahipsin. Tabii burada ne ben konuğum ne sen konuksun.
Evet.
Aslında ikimiz de konuğuz burada.
Doğru.
Zeynep Hanım ve onun ekibinin stüdyosunda konuğuz.
Evet.
Başlamadan önce de Zeynep Hanım'ın da güzel soruları vardı.
Hazırım, bekliyorum.
Belki ses vermek ister.
Ha, bekliyorum, hazırım.
Şimdi dediniz ya hani puanım buna yettiği için ben basına yöneldim diye. Spordan devam edebilirdiniz aslında top takımına.
Şimdi şöyle, yani ben tercihlerim arasında sporla ilgili bir tercihim yoktu o zaman. Yani işte dedim ya 20 tercih yapılıyordu. 20 farklı fakülte, bölüm, üniversite. Yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Gazetecilik hiç aklımda olan bir şey değildi. Yapabileceğimi tahmin ettim. Ben 2 yıl liseden sonra üniversiteye geç başladım. Daha da fazla zaman kaybetmek istemedim. Çok keyifli bir meslek ama son 10 yıldır, 15 yıldır, 12-13 yıldır bana göre yanlış ülke. Yani gazetecilik için.
Peki meslek hayatınızda işte burada esas sıçrayışı yaptım dediğiniz?
Hani sıçrama dedin ama 15 Temmuz, hani keşke hiç olmasaydı. Fox TV'deyim o zaman. Ekranda ben vardım. Gece 12'den sabah 4-4.30'a kadar. Hani bunu bir sıçrama, mesleki sıçrama olarak söylemiyorum ama hayatımda unutamayacağım. Türkiye'nin de unutamayacağı. Yani 100 yıllık Türkiye Cumhuriyeti'nde meclis umarım bir daha bombalanmaz. Yani çok kötü bir geceydi. Unutamayacağım bir geceydi. Yani bir tarafta korku demeyeceğim çünkü yenmek zorundaydım. Yendim ve Türkiye o meclisin bombalanmasını, Genelkurmay'ın önündeki vatandaşlara sıkılan helikopterden o açılan ateşleri hepsini ilk Fox ekranlarında izlemişti o zaman. Yani ve çok, yani bu düşünsene 50 metre uzağından F-16'lar geçiyor.
Kafanı aşağıya çeviriyorsun, tanklar geçiyor arabaların üstünden filan. Yani unutulmaz bir geceydi. Keşke olmasaydı ama oldu. Yine söylüyorum, hani bir sıçrama değil ama unutamadığım meslek hayatındaki en korkunç diyeyim, en olmamasını istediğimiz bir geceydi o gece.
Maalesef.
Peki asla sunmam dediğiniz bir program tarzı?
Asla sunmam. Şimdi isim vermem doğru olmaz ama bu prime time kanallarda yayınlanan saat 3 ile 5 arasındaki o birbirlerine attıkları <laughs> iftiralar, suçlamalar, amcam beni şöyle yaptı, eniştem beni öptü filan. Ben istesem de böyle şeyler yapamam zaten. Ha, onları eleştirdiğim için söylemiyorum ama ben yapamam.
O zaman son olarak da o beğenmediğiniz programlar var ya, onlardan birini izlerken hiç takılıp sonuna kadar izlediğiniz oldu mu?
Hayır, olmadı. Sevmediğim için böyle düşünüyor olabilirim. Milyonlarca insan izliyor, en çok reytingleri alıyor. Çünkü Türkiye'nin bir aynası o programlar. Anlatabiliyor muyum? Yani o programları başından sonuna kadar izleyen, Türk olmayan bir yabancı, ya bunların dışında Türkiye'de bir şey yok mu diye düşünebilir.
Evet.
Hiç kendinize YouTube'da bir kanal açıp kendi haberlerinizi sunmak gibi bir fikriniz oldu mu?
Şimdi bakıyorum YouTube'da tabii bazı isimleri hedef almak doğru olmaz. Bazen çok aynı şeyler yapılıyor. Şimdi bir araştırarak bir haberi, bilinmeyen bir bilgiyi vermek başka bir şey. Ya bugün işte oturup kameranın karşısında işte Cumhuriyet Halk Partisi'ne de şunu yapıyorlar, böyle giderse şu olacak demek başka bir şey. Bu ikinci söylediğimi yapan çok insan var. Biz biraz daha farklı ne yapabiliriz diye hem Ankara hem İstanbul'da arkadaşlarla konuşuyoruz. Aklımızda var. Ne zaman yaparız onu bilmiyorum ama şu anda.
Sosyal medyanın haberciliğe etkisini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sosyal medyanın haberciliğe etkisi çok fazla. Her yer kamera, her yer bir göz. Şimdi sosyal medyayı aslında destekleyen ya da en büyük destekçisi de elimizdeki telefonlar. Anlatıyor. Herkes aslında bir muhabir sokakta, herkes bir kameraman. O yüzden şunu söyleyeceğim. Eskiden de oluyordu bu olaylar.
Evet.
Yani sokakta son dönemlerde şahit olduğumuz sosyal medyada paylaşılan hikayelerin birçoğu eskiden de oluyordu ama cep telefonu yoktu.
Peki son zamanlarda önce sosyal medyada haber olup yayılıp sonra haberlere çıkıyor birçok haber. Bunun için ne düşünüyorsunuz?
Bu kaçınılmaz bir şey. Yani çünkü yürüyorsun Zeynep sokakta, şurada caddede, önünde bir şey oldu, hemen kayda giriyorsun. Benim ofisten çıkıp gelmem, onu çekmem çok zor, zaman kaybı ve olay bitiyor. Ve böyle WhatsApp hatları kurdu biliyorsun televizyonlar. Yani böyle size ilginç gelen vesaire bize gönderin diye.
Evet. Evet.
Yani iç içe geçti dememin sebebi bu. Çok daha fazla ilerleyecek bu hikaye ve insanlar da bu bilince ulaştı. Olur olmaz şeyler de gönderiliyor, ayrı konu ama haber zaten onlar eleniyor ofiste.
Evet.
Neyin haber değeri var, neyin haber değeri yok. Yani kaçınılmaz bir şey. Yani elinde tuttuğun telefon herkes için bir kamera.
Metin Hocam, arkadaşınızın sporcu mu olmasını beklerdiniz? Şaşırttı mı sizi?
Aslında şaşırtmadı. O yıllarda neticede amatör bir branş ve bu amatör branşta hani gerçekten ciddi bir ekonomik şarta sahip olmak, gelecek kurmak çok kolay değil. Hepimizin üniversite hayali vardı. Üniversite sonrasında uygulamak istediğimiz meslekler vardı. Dolayısıyla bu şaşırtmadı ama tercih sıralamasından kaynaklanan bir sebeple de olsa okuduğu alanı çok seven, sonrasında bu alanda çok büyük emek sarf eden, hem mutfağını hem de sahayı çok iyi bilen, bu alanda gayret göstermiş bir duayenle birlikteyiz. Ne mutlu bana ki o da benim can dostum.
Tek bir şey söyleyeyim, kusura bakma Metin kestiysem. Şimdi bunu söylememde bir beis yok. Kullanırsan da sevinirim. Şimdi Türkiye'de siyasi olarak yaşadığımız şeyler belli. Birçok alanda olduğu gibi medyayı da çok etkiledi bu. Ne demek istiyorum? İdeolojiden bahsediyorum. Hani dik durmak deriz ya, buna bazıları dik durmak denir, bazıları inançlarından ödün vermemek diyebilir. Ne derseniz deyin. Hani benim duruşum meslekte de belliydi. Yani bana şimdi yandaş diyeceğim. Çünkü böyle dendiği için. Yandaş, yandaş olmayan, halbuki ikisi de yandaş. Biri bu tarafa yandaş, öteki o tarafa yandaş. Yani ben hiç şu an mevcut iktidara yakın kanallarda çalışmadım. Çalışmayı da hiç istemedim. Çağırmalarına rağmen gitmedim. Hep benim tercihim bu taraf oldu. Yani taraf dediğime bakmayın. Yani inançlarım doğrultusunda diğer kanallar oldu. İşte bunun Fox'u, Sözcüsü, Halk TV'si. Sadece ben değilim. Yani ben mesleğimi çok iyi yaptığıma inanıyorum. Ama tek değilim. Benim gibi düşünen Ankara'da da İstanbul'da da Metin işini çok iyi yapan ama uzun yıllardır bu işi yapamayan, bu mevcut sebeplerden dolayı, inançlarından dolayı, ideolojiden dolayı yapamayan birçok arkadaşımız var.
Hı hı. Hı hı.
Bazıları YouTube'a yöneldi, bazıları başka mecralarda bu işleri yapmaya çalışıyor. Hani tek değilim bu anlamda, bu olumlu olduğu için söylemiyorum ama meslek açısından çok üzüntü verici, acı verici bir durum. Şöyle bir anımı anlatayım, ne demek istediğimi belki anlayacaksınız. Şimdi Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan şu anda, o zaman başbakandı, Esenboğa Havalimanı'ndan yurt dışına bir seyahate gidecek. Bir gazete manşet atmıştı. Yanılmıyorsam bayram sonrasıydı ve 3-4 gün Tayyip Erdoğan ortalıkta görünmedi. Ya Marmaris'te tatildeydi ya bir yerdeydi, bilmiyorum. Bir gazete manşet attı. Hasta mı? Manşetiydi bu. Erdoğan için. Ben de Fox TV'de muhabirim. Cumhurbaşkanı, işte Başbakanı takip ediyorum kendisini. Havalimanında kaldırdım elimi, soru soracağım. Bu gazetenin manşetini soracağım. Söz verdi. Efendim dedim, bir gazete manşet attı. 3-4 gündür de yani ortalıkta görünmediniz değil ama mesaide göremedik sizi gibilerinden. Yanılmıyorsam bayram öncesi miydi, bayram mıydı? Onu çok iyi hatırlıyorum. Tam sorum bitecek. Umut siz de çok iyi Fox'luyorsunuz dedi. Fox TV'deyim o zaman.
Şimdi bitirdim ama sorumu. Yani efendim dedim, hani sadece sorum bu. Hani bir rahatsızlığınız var mı? Kamuoyu merak ediyor. Çok iyi maşallahım var filan <laughs> gibi bir cümleyle başladı ama sinirlendi. Yani şimdi orada çok iyi foxluyorsunuz cümlesi 4 kelime ama yani didikliyorsunuz anlamında söyledi onu. Ondan sonra zaten maalesef bu meslekteki bu müdahil olma hikayesi hiç istemediğimiz yerlere geldi. Bazı meslektaşlar bundan çok memnun çünkü dertleri habercilik değil. Hepsini de eleştirmiyorum. Herkes günün sonunda evine bir para bir ekmek götürmenin derdinde ama bunu maalesef yani kör göze parmak sokarak yapanlar da var bu işin kaymağını yemek adına. Ama çok iyi foxluyorsunuz. O da bir hatıradır. Belki bu işin biraz vehametini, biraz yanlışlığını anlatması adına, hani ortaya göstermesi, çıkarması adına böyle bir anı olarak da söylemiş olayım.
Çok teşekkürler. Kendinle ilgili, medyanın ülkemizdeki gelişimiyle ilgili çok güzel bilgileri örnekleriyle paylaştın. Tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Metin'ciğim.
Sağ ol.